Ermenistan Silahlı Kuvvetleri tarafından Azerbaycan mevzilerine 9 saldırı düzenlendi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ermeni Silahlı Birlikleri tarafından 9 saldırı gerçekleştirildiği belirtildi. Saldırılardan ikisinin Azerbaycan-Ermenistan sınırının Karakilsa rayonuna bağlı Saybalı yerleşimi istikametinden Azerbaycan ordusunun Laçın rayonunun Minkent yerleşimi istikametinde bulunan mevzilerine yapıldığı aktarılan açıklamada, diğer 7 saldırı ise Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandıkları Azerbaycan topraklarındaki yasa dışı Ermeni silahlı grupları tarafından Azerbaycan ordusunun Terter, Ağdam, Hocavent ve Hocalı istikametlerinde bulunan mevzilerine aralıklı olarak çeşitli silahlarla ateş açıldı. Ordumuzun aldığı yeterli karşı tedbirlerle Ermenistan silahlı grupları susturuldu denildi. 7 saldırının sözde Rus barış güçlerinin kontrolünde olan bölgelerden gerçekleştirilmesi büyük tepki çekerken, Rus barış güçleri Ermeni silahlı gruplarının saldırılarına bilerek göz yumuyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken tarafından Erivan ve Bakü ile yapılan görüşme sonrası saldırının planlı yapılmış olabileceği üzerinde duran Azerbaycan medyası, Amerikalı bakanın Minsk grubu vurgusunun Erivan'ı harekete geçiren faktör olabileceğini kaydetti. Sınır provokasyonu ile Bakü'nün tek ilerleme olarak gördüğü sürecinin durdurulabileceği, Karabağ'daki provokasyonlarla çatışmanın çözülmediği iddiasının gündeme getirileceği ve Minsk grubunun gerekliliğinin gündeme getirilmesinin Amerika'nın işine geleceği aktarılan haberde, Bakü'nün provokasyon merkezlerinin susturulmasına ilişkin verdiği bilgiler, atılacak adımların bir mesajı olarak değerlendirilebilir. Yasa dışı Ermeni silahlı grupları Karabağ'dan tamamen çıkarılıncaya kadar sorunlar devam edecek ve bu da terörle mücadele operasyonunu sürekli gündemde tutma nedeni haline getiriyor. Cumhurbaşkanı Aliyev'in Ermeni ordusundan geriye kalanların kaldırılmasına ilişkin konuşması ve ardından Dışişleri Bakanlarının görüşmesi, nihayet Ermeni tarafının 10 Kasım Anlaşması'nın 4. maddesinin uygulanmasının başladığını duyurmasına neden oldu. Hem Erivan'ın hem de Moskova'nın, süreç başlatılmazsa veya bu konuda bir şey yapılmazsa Bakü'nün temizlik adımlarına geçebileceği bilgisine sahip olması ve bunu önlemek için süreci başlatma anonsunun hesaplandığı göz ardı edilmemektedir. Ancak Bakü iki noktadan endişe duyuyor. Birincisi, bölgedeki Ermeni birliklerinin büyük bölümünü ayrılıkçıların sözde savunma ordusu altında tutmak. İkincisi, sözde savunma ordusunun mevzilerinin güçlendirilmesi denildi. Öte yandan Ege Denizi'nde Deniz Kuvvetleri Kupası Açık Deniz Yat Yarışı'na katılan bir yelkenli tekneye taciz teşebbüsünde bulunan Yunan botu, Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı botu tarafından kovalandı.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Bulamaç Adası'nın 3,8 deniz mili güneybatısında Deniz Kuvvetleri Kupası Açık Deniz Yat Yarışı'na katılan bir yelkenli tekneye Yunan sahil güvenlik unsurunun taciz teşebbüsünde bulunduğu belirtildi. Yunan botunun, Türk sahil güvenlik botuyla icra edilen önleme manevraları ile engellendiği ve bölgeden uzaklaştırıldığı kaydedildi. Bodrum ilçesi Turgut Reis mahallesindeki marinaya demirleyen teknenin kaptanı ve yelken antrenörü Murat Tan, basın mensuplarına yaptığı açıklamada, yarış sırasında Yunan sahil güvenlik botunun tacizine uğradıklarını ve bu nedenle büyük tehlike atlattıklarını söyledi. Denizde yaşananlar, yarışmacılar tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Görüntülerde "Gelecek için yelken açıyoruz" sloganıyla yarışan teknenin önünden Yunan botunun hızla geçtiği görülüyor. Bu sırada yarışı takip eden Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerinin Yunan botunu yarış rotası dışına çıkartması da görüntülere yansıyor. Diğer yandan Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı hazırlığında olduğu tespit edilen 7 PKK-YPG terör örgütü üyesi teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı hazırlığında olduğu tespit edilen 7 PKK-YPG terör örgütü üyesi terörist, kahraman komandolarımızın başarılı operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Bölgede barış ve huzurun devamı için her türlü tedbir alınmaya devam edilecek, ifadelerine yer verildi. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı, ülkede Doğu 2022 Stratejik Askeri Tatbikatı'nın düzenleneceğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamaya göre, Rusya Doğu Askeri Bölgesi'nin birlikleri, 30 Ağustos 5 Eylül'de Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı yönetiminde Doğu 2022 tatbikatına katılacak. Rusya'nın hava indirme, askeri ulaştırma havacılık ve uzun menzilli havacılık birlikleri ile yabancı ülkelere ait birliklerin de yer alacağı tatbikatta, ülkenin doğu bölgesinde askeri güvenliğin sağlanması ile ilgili hedefler üzerinde çalışılacak. Söz konusu tatbikat, Rusya Doğu Askeri Bölgesi'ne ait 10'dan fazla poligonda gerçekleşecek. Yabancı basının, Rusya'nın seferberlik faaliyetler yürüttüğü yönünde bilgiler yaydığı belirtilen açıklamada, Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin sadece bir kısmının Ukrayna'daki savaşta yer aldığı ve bu sayının konulan hedeflerin yerine getirilmesi için yeterli olduğu kaydedildi. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, ülke genelinde benzin fiyatlarını düşürmeye yardımcı olmak için stratejik petrol rezervinden ilave 20 milyon varil petrol satacağını duyurdu. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada, küresel pazara ham petrol tedarik etmek için yeni bir satış bildiriminin yayımlandığı aktarıldı. Hali hazırda 125 milyon varili aşkın petrolün satıldığı belirtilen açıklamada, bunların piyasaya sürülmesinin benzin fiyatlarını galon başına yaklaşık 40 sente kadar düşürdüğünün tahmin edildiği kaydedildi.
Açıklamada, Enerji Bakanlığı'nın stratejik petrol rezervinden 20 milyon varil petrol satımı için bildiri yayımladığı kaydedildi. Beyaz Saray'ın açıklamasında, piyasayı istikrara kavuşturmak ve kısa vadeli arzı teşvik etmek amacıyla 2023 mali yılı sonrası stratejik petrol rezervi için geri alım adımlarının da duyurulduğu bildirildi. Rusya Merkez Bankası ise Avrupa'nın Rus petrol ithalatını azalttığını, söz konusu kaybın başta Hindistan ve Çin olmak üzere Asya pazarına yönelik ihracat artışıyla dengelendiğini bildirdi. Rusya Merkez Bankası tarafından yılın ikinci çeyreğine yönelik yayımlanan Rusya'nın Ödemeler Dengesi adlı raporda, ülkenin ihracat verilerine ilişkin değerlendirmelere yer verildi. Rusya'nın mal ve hizmet ihracatının toplam değerinin, ikinci çeyrekte yıllık bazda %20 artarak 153 milyar dolara yükseldiğinin belirtildiği raporda, söz konusu artışın, küresel fiyat artışlarıyla bağlantılı olduğu kaydedildi. Raporda, emtia fiyatlarındaki artışların Rus ihracatına olumlu etkisinin ise ülkenin yaptırımlardan dolayı petrolünü indirimle satmak zorunda kalması nedeniyle azaldığına işaret edildi. Avrupa Birliği'nde Rus petrolüne yönelik talebin azaldığına işaret edilen raporda, özellikle Asya pazarına ihracatın artmasıyla durumun kısmen dengelendiği ifade edildi. Raporda, Çin'in Rus petrolü ithalatını Mayıs'ta geçen yılın aynı dönemine kıyasla %55 artırdığı, böylelikle Rusya'nın Suudi Arabistan'ı geçerek Çin'e en çok petrol sevkiyatı gerçekleştiren ülke konumuna geldiği belirtildi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Batı'nın Rusya'yı izole etme girişimlerinin başarısızlıkla sonuçlanarak Batı'nın kendi kendini tecrit etmesine yol açtığını söyledi. Zaharova, Sergey Lavrov'un Afrika ülkeleri gezisinin başlamak üzere olduğunu öğrenen Amerikalılar, diplomatik temsilcileri düzeyinde çeşitli ülkeleri dolaşmaya, Lavrov'un fotoğraflarını çekmemeleri ve Lavrov'la fotoğraf çektirmemeleri için yalvarmaya başladılar. İşte sözde tecritin geldiği nokta bu. Beyaz Saray, Dışişleri Bakanlığı, her türlü basın sözcüleri, özel muhabirler gibi enformasyon birlikleri izolasyona kanalize edilmiş durumda dedi.